Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Emanet dizisi yeni bölümde neler olacak? Seher hamile kalacak mı? Canan gerçekten öldü mü? Zuhal konaktan ne zaman gidecek? Tüm soruların yanıtı analiz videomda. Analizime geçmeden önce Seher ve Yaman çok mutlu olsun diyenler, Zuhal'in gerçek yüzünün ortaya çıkmasını isteyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı da unutmayın. Nefes kesen bölümler izlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Gerçeklerin ortaya çıkmasıyla birlikte Seher ve Yaman'ın aşkı tüm hızıyla devam ediyor. Artık gerçek bir aile olan ikilimize çocuk müjdesi pek yakında Seher'den gelecek. Seher çok geçmeden hamile kaldığını anlayacak ve bunu tüm konak halkına açıklayacak. Bu duruma herkes sevinirken Zuhal'in ne hale geleceğini hepimiz biliyoruz. Gerçek bir karı koca olmalarını bile hazmedemeyen Zuhal bir de bebek geleceğini öğrendiğinde işler tekrardan karışacak. Zuhal bu durumu kabul etmeyecek, e Seher ile bebeğine bir zarar vermeye çalışacak. Sonunda Canan cadısından temelli kurtulmuş olsak da konaktaki tehlike devam ediyor. Zuhal'in gerçek yüzünü bilen tek kişi ise Çiçek. Zuhal'in ipini Çiçek çekecek ve konaktan Zuhal de sonsuza dek gidecek diyelim. Öte yandan Ali Duygu'yu kaybetme korkusunu bir kez daha yaşadı. Duygu'ya bir şey olma ihtimalini göze alamayan Ali bir an olsun peşini bırakmayacak ve böylece Duygu'nun asıl sakladığı sırrı öğrenecek diye düşünüyorum. Peki sen ne düşünüyorsun? Fikirlerini yorumlar kısmında paylaşmayı unutma. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.